Başladı mı? Oy.
Evet.
Ha, merhaba arkadaşlar, benim adım Zıpır. Kameramız yenilendi. Artık çok net ve daha güzel çekebiliyor. Her neyse, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü kamera arkası ve her türlü içeriklerimiz çok güzel. Hadi iyi seyirler. Çocuklar, kalkın hadi. Banyo yapacaksınız bugün. Hadi kalkın.
Yuppi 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 banyo.
Günaydın Rosie. Hadi geç bakalım sen mutfağa. İlk önce yemek ye. Zıpır. Kalk bakalım. Zıpır. Zıpır. Seni son kez uyarıyorum. Kalk. Ne oldu? Banyo yapacaksın. Ay, duyamadım ya. Ay. Neyse, ben yemek yemeyeceğim bugün. Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Şimdi suyu sana dökeceğim. Kalkarsın inşallah. Sudan nefret eden çocuk şu an kalkmıyor. Şaka gibi, şaka gibi. Ay. Bak bak, tablet nereden çıktı bak. Ben şimdi bunu suya sokmaz mıyım? Aa, ne? Suya mı sokacaksın? Evet. Aa, annecik. İyisin değil mi tabletçik? İyi misin? Sana hiçbir şey demiyorum Zıpır. Sana bir şey olacak diye çok korktum tablet. Tablet, seni seviyorum. Ne olur beni affet, seni koruyamadığım için. Aa, tablet, tablet. Bir dakika. Annem bana bir şey dedi. Anne. Anne. Anne.
Ne var?
Sen bana ne dedin az önce?
Bugün banyo günü. Ve size en güzeli...
Sen benim tabletimi mi yıkayacaksın?
Hayır. Seni ve tabletini beraber yıkayabilirim.
Tablet yıkanmaz. Yıkanmaz. Yıkanmaz.
Tamam, seni yıkayacağım.
Tablet yıkanmaz.
Sadece sen yıkanacaksın. Ve seni ablan yıkayacak.
Ben o gıcık insanı istemiyorum, tamam mı?
Şunun suratını böyle bir çaksam vallahi çok rahatlatacağım. Efendim efendim, bana kim gıcık diyor?
Aranızdan kim bana gıcık dedi? Sen mi dedin Rosie?
Hayır, hayır. Ben demedim.
Ben dedim, ne olmuş?
Sen fırça yiyeceksin. Elime bir geçirsen.
Anne, burada masanın huzurunu bozuyor. Gıcık abla.
Ah, dur, ben bugün onu yıkayacağım. Ben onu güzel güzel yıkarım. Kardeşim.
Neden gitmiyorsun lan kardeşimin yanına?
Çünkü yemek yiyeceğim. Çok açım. Ve ayrıyetten de bugün seni ben yıkıyorum.
Sakın başından aşağı kova dökme.
Yok yok. Yok yok, kova dökmeyi ben de sevmiyorum.
Yoksa ben sana su savaşını severim.
Sen ablam çok kirli.
Vejetaryen olduğundan beri.
Gıcık abla.
Yeter!
Ablam 0-0 bitti kardeşim. Küçükler kötüdür. Yok, nazik. Bilmiyorum. Bugün bayramımız. Kutlu olsun arkadaşlar.
Allah, ablam geliyor. Aa!
Gördünüz mü onu? Ah, zıpır! Artık anne seni duyamaz. Nerede şu? Şş, benim gördüğümü gördünüz mü? Bence de bu şemsiyeyi çıkarırsam harika bir sapı olacağım. Benden özür dile. Özür dile. Bir dakika. Şimdi özür dile.
Gıcık abla, gıcık.
İşte geliyor.
Ya dursana ya. Sen iyi misin? Çocuğun ağzına bantlamak nedir ya? Allah Allah. Nasıl da sıkı bantlamış. Of.
Sıkı bantladım çünkü beni gıcık ediyor.
Sus, sesini kes, seni dinlemiyorum.
Anne, o zaman ben ona özür dilesin. Gıcık abla deyip duruyor. Ben hoşlanmıyorum.
Tamam, o zaman ona hoşlanmadığını belirt.
Diyorum, diyorum.
Emin misin? Ben bugüne dek hiçbir şekilde duymadım.
Evet. Sen duymadın.
Zıpır! Zıpır buraya gel. Ben şirin bir çocuğum. Ben şirin bir çocuğum.
Ya, bak ya.
Ne oldu anne? Oğlum ablana gıcık deyip duruyormuşsun. Ya ne alaka ya, ben yemeğimi yiyordum.
Rosie! Gelir misin lütfen?
Gel güzel kardeşim, gel gel gel. Sana ihtiyacım var.
Ben senin büyüğünüm.
Bak, bana gıcık demedin mi bu sabah?
Evet.
Yo demedim. Kardeşim başka gün demiştim değil mi?
Dedi.
Hani ablam bana gelip sen mi dedin bana gıcık diye?
Ha, o şakaydı ya, değil mi?
Ne şakası? Hayır.
Hatırlıyorsun, şakaydı. Şakaydı.
Değil.
Gerçek söyledin ama.
Anne benim çişim geldi.
Neyse bu olay uzamıştı. Anne bari benden özür dilesin. Ben de ondan dilerim.
Ah, yemeğinizi yiyin hadi.
Ben yedim.
Şu kardeşimi elime geçireceğim. Aa, şu kardeşler. Arkadaşlar benimle aynı durumda olanlar var mı? Varsa ah, annemin de çağırıyor. Rosie birazdan gel tamam mı? Ben suyu ısıtacağım.
Tamam. Sıcak suyu çok seviyorum. Hemen fır.
Tamam. Çık.
Aa, baskına uğradım. Çık şuradan.
Anne!
Ne oldu?
Bana tuvalet olduğunu söylemedin.
Bilmiyor musun? Zıpır orada oraya girdiğini söylemişti. Aa, çık şuradan ya. Odayı topluyorum. Toz yaptın hep.
Aa, süpürgeyi al bari.
Aa. Heh, süpürge. Ben de onu arıyordum.
Zıpır, tuvaletin bitti mi?
Hayır, bokumu yapıyorum.
Hadi ama.
Kırparız.
Tamam, son dokunuşumu yaptım. Aa, düşüyordum. Yoksa bana tuzak mı hazırladın?
Ne tuzağı?
Burada delik var.
Bakayım, girebilir miyim?
Evet, gel gel, bak şurada. Şurada bak. Bak delik.
Ya o delik gider delik. Sen burayı nasıl açtın? Burası tornavidalı. O kadar şişko musun?
Ya bir kere sen obezsin.
<gasps> Anne bu geberteceğim.
Ne oldu yine?
Bana obez dedi.
Oo. <laughs> Tam da kişisine. Gel bakayım buraya Zıpır.
Diyete girmiştim.
Abla sana diyet yaramaz. Tamam, özür dilerim, beni yıka ama. Bay bay. Ben tuvaletteyim.
Seni o... Anne bu çocuğu ben bu çocuğu evde istemiyorum.
Git o zaman.
Hadi artık banyoya gelin.
Geleyim.
Senin işin bitmedi.
<laughs> Geleyim. Geleyim. Geleyim.
Bence de gel.
Dursana. Geleyim. Geleyim. Geleyim.
Ozi. Gelir misin?
Banyo mu?
He?
Geleyim banyosu.
Yo, mutfağa gel, mutfağa. Seni çeşmede yıkayacak.
Ben az önce mutfaktaydım zaten.
Tamam, seni çeşmede yıkayacak. Orada bekle, beni burada yıkayacak.
Ya hayır.
Hayır.
Gel şuraya.
Ya bir de kanıyor ya.
Gel. İlk seni yıkayacağım, okey?
Yo, beni yıkayacak.
Bak ne dedi, bak ne dedi, bak ne dedi.
Senden kurtulmak istiyorum.
Hadi çık artık.
Ne?
Anne, kardeşimi yıkayacağım ve zıpır çıkmıyor.
Aa, ne münasebet.
<laughs> Rosie hadi gir banyoya.
Yuppi. Ama köpük yok.
Buraya gel.
Ha, olur.
Köpük yap.
En iyisi tuzak kurayım.
Tamam. Kesin minişlerle tuzak kurdu. Sakın kanma. Neyse. Dalin mi yoksa normal mi?
Aa!
Dalin tabii ki. Dalin dalin.
İyi, tamam, alalım dalinimizi. Şimdi sıkacağım.
Yatmak çok güzel.
Şimdi güzelce köpüğü sıkalım. Oh, çok güzel oldu. Bir güzelce ovalım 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 ovalım.
Minişlerimi almadım. Küçük minişlerimi. Ya oyun oynayalım birazcık ya. Suyla cıp cıp yapardık.
Ya şimdi olmaz. <laughs> Bir güzelce yaptık. Şimdi durulamak kaldı.
Ne ara bitti?
Ben hızlı yıkıyorum.
İnşallah kulağıma kaçmamıştır çünkü pat diye kulağım ağrıyor. Iı diye. Çın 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 çın.
Ha, merak etme kaçma. Kulak tıpaklarını taktın ya. Harika oldu. Şimdi seni kurulayacağım. Çıktıktan sonra annemin yanına git kurulan, tamam mı? Tamam. Sakın kardeşimin yaptığı tuzağa düşme. Canın çok acır. Duydun mu beni?
Çok geç.
Hayır hayır. Ah.
Anne, kardeşim tuzak.
Aa, kalk bakayım. Gel buraya. Ah canım, ah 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 ah.
Aha çattık. Ben de sıra banyo yapacağım.
Anne çok acıdı. Hele süpürgenin uçları çok sivri. Niye ortalığa koyuyorsun anne?
Ah kızım, ah. Ben sana Tamam gel, ben sana krem süreyim, gel.
Senin suçun. Sanki kremle yarayacak. Çok.
Gel hadi.
Yara bandı yapıştırıyorsan.
Gel buraya.
Gelemiyorum, çok acıyor.
Şımarma.
Şımarıyorum.
Sırada o kardeşim geldi. Ben onu ne güzel sabunlarım.
Ya bana hiç
Ben yıkanmak istemiyorum.
<laughs>
Yarın yıkanacağım. Annem izin verdi. Sen okuldayken annem beni yıkayacak. Hayır.
Hoş geldin kardeşim. Ne güzel.
Aa, acıyor.
Bir şey yapmadım.
Aa, benim çişim var, çıkar mısın?
Anne, kardeşim yalan söylüyor. Banyo yapmıyor.
Anne çişim var, izin vermiyor. Çişim var, izin vermiyor mu? Kızım bırak çişini yapsın çocuk. Allah Allah.
Tamam ama 10 dakikaya çıkar çünkü bir kaplumbağa 10 dakikada çişini yapıyor.
Yo, ben 20 dakikada yapıyorum.
Dakika tuttum.
Nasıl da kandı ama ya. <laughs> Nasıl kandı ya? <laughs> Çok iyi ya.
20 dakika doldu ve tuvaletini yapmışsın. Hadi.
Aa, benim kakam geldi. Kakamı yapıyorum.
Ya hayır.
Ya of ya, neden ya?
Bu sefer yalanına kanmayacağım.
Of. Anne vantilatörü açar mısın? Burası çok sıcak oldu.
Hayır. Şimdi güzelce o güzel gözlere köpük sıkalım. Harika.
Hayır.
Şimdi durulayacağım.
Ay yanıyorum. Yanıyorum. Yanıyorum.
Şimdi her yeri su sıçrattı. Şimdi yıkayacağım izin verirsen. Oh, bak ne güzel oldun. Bir adama benzedin.
Hala yanıyor.
Kardeşim havlu getirir misin? Heh, havluyu da getirdim.
Annem beni kurulasın anne. Anne.
Yaptıklarının cezası bu. Sanki ben seni kurulamaya meraklıyım.
Aa,
Arkadaşlarıma kafeye falan gidemedim. İyi.
Aa, acıyor. Ya kardeş ayrımcılık ya, ırkçılık yapıyorsun. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Aa, acıyor. Aa, aa, aa.
Çok güzel kundakladın. Yeni doğmuş bebek gibi.
Kundakladın beni.
Kamera mı?
Evet.
Kamera arkası başlıyor. Komik şeyler.
Ya yapma yapma.
Ama demem lazım.
Hayır yapma, dur, başladı başladı.
Kayıt.
Zıp.
Hadi.
Zıpır. Uyan hadi. Zıpır. Ne oldu ya? Hadi kalk, banyo yapacağız. Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade. Haydi bana müsaade. Burayı keseriz. Buraya gel.
Hayır.
Diş. Çık çık. Çık çık. <gasps> Yedek anahtar. Çocuğunuzu asosyallikten korur. Hayatınıza mükemmel bir işlevsellik getirir. Kale anahtar. Hizmetinizde.
Ya bunu cidden videoda yaptık mı? Üf, bunu da kesildi ya. Hani böyle olmayacaktı?
Ya of, boş yapma ya. Ya olsun, bir şey olmaz.
Allah Allah ya. Bir de reklam yaparsanız var ya.
Zım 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 zım.
Reklamlar.
Ablamın mükemmel tarifine hoş geldiniz. Burada yumurtalı, ekmekli, yeşillikli, mavi kremalı bir dondurma var. Herkese deneriz. Tüm marketlerde satılıyor.
Veganlar içindir. Ama normallerde içebilir. Hey hey. Ama normallerde içebilir. Ay yiyebilir. Dali reklamı.
Dırırım dım dım.
Dali reklamına hoş geldiniz.
Dalinle mis gibi kokalım.
Hadi yıkayalım. Evet arkadaşlar, şu an gözü hiç yanmıyor şu an.
Üstüme sürme. Hiç yanmıyor.
Arkadaşlar hiçbir şekilde yakmıyor.
Bak.
Tamamen orijinal, organik malzemelerle yapılmış.
Öldüm be. Hayır hiç.
İçinde sirke, limonlu su, tuz bulunmaktadır arkadaşlar.
Tuz yakar.
Biraz da krem şanti. Her şeyin çözümünde Dalin en mükemmel markadır.
Krem şanti sakal için.
Dırırım dım dım dım.
Kamera netleşmedi.
Netleşmedi. Bir dakika, bir daha. Bir daha. Netleşti mi bu sefer?
Evet.
Bir sorun var.
Ne?
Ben ne diyeceğimi unuttum.
Ah, harbi ne dedi? Buraya da kırpı.
Ben onun yerine de söylerim. Ne diyecekti?
<laughs> Neyse buraya kırparız. Kapat kapat. Çek çek.
Kamera arkası bitmiş bulunmaktadır arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videoyu like atmayı
Unutmayın. Ne
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Gerçekten unutmayın, unutmayın, unutmayın.
Bu videoda arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika, çok bomba bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bu videoda en iyi rolü sizce kim oynadı? Yorumlara yazın.
Tabii ki de ben.
Bir dakika, bir dakika.
Yo ben.
Bir dakika. İsimlerini söylediklerim sırayla gelse kim olduklarını görsünler.
Tamam.
Pandiş mi?
Pandiş değil, elmas.
Artık neysen.
Elmas.
Yoksa Yonca mı? <laughs> Benim. Yoksa Rosie mi?
Oraya değil, ortaya.
Yoksa ben yani Zıpır mı? Yorumlara yazın.
Ben.
Yorumlara yazın.
Ben.
En çok benim ismimin geçeceğini biliyorum. Elmas önümü kesmesen sevinirim. Konuşuyorum.